Bugün size Furygan'ın en ikonik montlarından bir tanesini anlatacağım. Ghost deri ceket. İsminden de anlaşılacağı gibi üstünde çok fazla böyle renkli bir detay yok arkadaşlar. Renkli detay olmamasına rağmen bu Furygan'ın ikonik panterinin bütün tasarım detayları bu montun üzerinde var. Aynı zamanda da bir motosiklet ceketinin alabileceği en yüksek CE sertifikasına sahip. 3 tane A, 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 A sertifikalı, bir tane A bile CE'den geçmekten yetiyorken 3 AAA sertifikasına sahip. Gördüğünüz gibi sliderları, üstündeki bu ikonik 3D detayları, sırt tarafındaki detaylarla beraber oldukça fit, agresif böyle spor motosikletlerde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir motosiklet montu. Hareketli bölgelerdeki hem Furygan'ın kendi kullandığı yumuşak deriler hem de elastik malzemelerle de gördüğünüz gibi hareket ederken de içinde oldukça rahatım ki bu daha yeni bir mont. Biliyorsunuz deri montu aldığınız zaman vücudunuzun şekline göre de birazcık yumuşuyor. Şu yelek arkadaşlar çok ince olmasına rağmen ki bir spor cekette çok kalın bir yelek istemeyiz. İçinde bu outdoor malzemelerde, bu Columbia montlarda da görmüşsünüzdür, alüminyum bir ısı kalkanı var. O yüzden çok ince olmasına rağmen giydiğiniz zaman gerçekten ön taraftan gelen rüzgarı oldukça fazla kesiyor. Fermuar bağlantısı var. Deri pantolonlarla bütünleşik tam bir tulum yapabiliyorsunuz. Deri çeşitlerimiz Motoruma mağazasına teker teker gelmeye başladı. Bu montun bütün bedenleri var. Denemek için Motoruma mağazasına bekleriz. Gelemeyen arkadaşlar için de motoruma.com'da 7/24 yayında.